Bir günlük molanın ardından bol bol haber akışlı bir günle yine karşınızdayım. Sizden ricam şu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü neredeyse beş altı videoluk konuyu hemen sıkıştırıp sizlere aktaracağım. Çok fazla bilgi akışı var. Borsa İstanbul tarafı pozitif kaldı, altın tarafı pozitif kaldı. Yatırımcıların biraz daha bugün mutlular. Yatırımcılar tarafında büyük bir hüzün yok. En azından son günlerdeki berbat durumu belli oranda dengeleyebilen bir gün oldu. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Yabancı yatırımcı tarafından üst üste iki hafta hisse alımı geldi ki ben bunun hakkında bayağıdır konuşuyorum. Burada önemli olan borsadan para çıkışı veya girişi değil. Şu anlık Borsa İstanbul yatırımlık bir dönemde işlem görmüyor. Şu an Borsa İstanbul yatırımın yerini tradercı, traderlara, alsatçılara bırakmış durumda. Ne oldu burada? yirmi beş Nisan haftasında doksan iki milyon dolar hisse alımı yaptı. Güzel. Tahvil alımı yönelen yabancı aynı hafta dört yüz yetmiş altı milyon dolarlık alım yapmış. İyi, fena değil, burada bir sıkıntımız söz konusu değil ama sadece birkaç hafta önce iki yüz üç yüz milyon dolar Borsa İstanbul satışı söz konusuydu. Yani burada dediğim gibi alması veya satması büyük bir sorun değil. Hala belli bir dönem politika faizi indirimleri gelene kadar veya bunun haberi ortaya çıkana kadar alacak satacak, alacak satacak, buradan net bir sonuç çıkaramayız. Ki bu haberin devamı ile ilgili BIST yüz kırk günde bir nokta üç trilyon T L eridi. Büyük bir erime devam ediyor. Yaklaşık olarak kırk milyon dolarlık, pardon, kırk milyar dolarlık bir erime söz konusu. Ee, on sekiz Mart'taki dokuz nokta altmış dört trilyon liradan otuz Nisan sonunda sekiz nokta üç trilyon liraya kadar gerileme yaptı ve yüzde on ikilik neredeyse bir kayıp yaşadı ki burada aslında önemli olan konu şu değil, Borsa İstanbul'un erimesi değil. Borsa İstanbul tarafında biz şunu biliyoruz arkadaşlar, bakın. Şu anlık biz yılın başından beri beş yüz elli milyon dolar net satış tarafındayız. Ama ve lakin on dokuz Mart sonrasındaki yabancı çıkışı, özellikle çıkışlar bir buçuk milyon dolar. Bir buçuk, pardon, bir buçuk milyar dolar. Ya ne demek bu? Biz on dokuz Mart'a kadar bir milyar dolar civarında artıdaydık. Yani Borsa İstanbul bundan şey dört ay önce veya iki ay önce daha mı farklıydı? Daha mı yüksek işte? Çok mu farklı politika faizlerimiz vardı? Yo. Hani burada üç yüz elli baz puan daha düşük bir politika faizimiz vardı. Bir şeyleri fiyatlıyordu aslında alıcılar. Gelecek politika faiz indirimini fiyatlıyordu. O yüzden politika faiz indirimleri haberi geldiği anda tekrardan fiyatlamaya başlar. Tekrardan yabancı girer. Tekrardan alıcı girer. Ama o döneme kadar belli bir para girişi, büyük bir yükselişi Borsa İstanbul tarafında beklemiyoruz diyebiliriz.
Ee, bunun dışında diğer haberlerimize geçtiğimizde burada bankaların karı ilk çeyrekte yüzde otuz beş civarında artışla iki yüz on altı milyar T L olarak gerçekleşti. Bankalar buradan çok fazla negatif etkilenmiyor. Baktığımızda bankacılık endeksi sıfır doksan beş civarında bir kapanış yaptı. Garanti sıfır otuz beş ki Garanti şu anlık hala pozitif sinyal veriyor. Direnci yüz beş T L. Akbank tarafında özellikle kırk dokuz T L direnci yarın da pozitif kalırsa, pardon pazartesi de pozitif kalırsa elli üç lira kadar yolu var. Yapı Kredi tarafını özellikle buradaki yine yirmi iki doksan sekiz yirmi üç direncinin üzerine kalıcılık sağlarsak pazartesi günü şirketin yirmi dört altmış dört lira kadar yolu var. İşçi tarafında ise arkadaşlar şu anlık on bir T L'ye kadar pozitif olduğumuzu söyleyebiliriz ki bunların açıklamalarını, e, katıl Telegram grubunda da yaptık. Bu arada katıl üyesi değilseniz ve olmak isterseniz, e, yatırımcı ve üzeri veya ekonomist ve üzeri seviyelerde bol bol içerik mevcut. Yatırımcı işte Telegram grubu, hisse analizler, ekonomist ve üzerinde her gün canlı yayınlar hafta içi, e, mo-, e, iş insanında model portföyler, özel videolar gibi birçok içeriğimiz mevcut. Gelebilirsiniz. Bunun dışında A B D tarım dışı istihdam verileri beklentilerin üzerinde geldi. Baktığımızda ekonomik takvime ortalama saatlik kazanç verisi düştü. Kötü. Ama tarım dışı istihdam gayet iyi geldi ki bizim için en önemli verilerden biri. İşsizlik oran verileri ise beklenti üzerinde stabil kaldı. Amerikan borsasına bu tarım dışı istihdam pozitif yansıdı diyebiliriz. En önemli veri bu. Euro bölgesinde ise tüfe verilerinde beklentinin üzerinde bir artış olsa bile yani stabil kaldı. Öyle çok dengeleri bozacak bir haber değildi. Ki Amerikan borsası bunu pozitif fiyatladı, açılışta bir otuz üç civarında artıda bulundu. Ben hala E T F'lerin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hisseler çok mantıklı değil. Gördüğünüz gibi mesela Apple düşmüş. Tesla büyük bir artış yapmamış. Hala E T F'ler. Özellikle bakın bana soru geldi. Direkt cevaplayayım yani. Burada yatırım tavsiyesi değildir ama benim cevabım belli. Hangi fonu alıyorsun? Artık burada dediğim gibi bir şey yok. Yani yatırım tavsiyesi verecek. Vanguard bana demedi ki bak bak şu fonu öner. Vanguard kim, ben kim? Ben Vanguard'ın Growth E T F fonunu alıyorum. Büyüme fonunu alıyorum. Benim şahsi aldığım fon bu. Avrupa tarafında ise bir süredir biliyorsunuz ki finansal sektör fonu ki çok güzel bir getiri aldım oradan. Ama Avrupa fonumu değiştireceğim için yüksek ihtimal burada net bir şey söylemek istemiyorum. Amerika'da şu anlık yirmi bin üç yüz on beş direnci var. Buraya gelirse tepki düşüşü alma riskimiz söz konusu diyebiliriz. Ee, karşılıksız çekler bir ayda ikiye katlandı. Çek adedi Nisan'ın son dört ayın en yüksek seviyesine çıktı. Bu haber bizi ilgilendirir mi? Şahsen ilgilendirmez ama hisselerimizi bol bol etkilendirir. Burada pozitif bir sektör söz konusu. Factoring sektörü ki bugün baya baya pozitif etkilendi. Burada iki hisse haricinde alımı daha öncesinden alabilirsiniz demiştim. Yükselecek dedim. Bunun videosunu çektik ki son bak, e, alt tahtalarla ilgili, yan hisselerle ilgili üç video çektim ben bir hafta içerisinde. Neredeyse on dört on beş tane hisse anlattım sizlere. Bak bunlara para giriş olacak diye.
on dört on beş hissenin neredeyse on iki tanesi yükseldi. Benim de tarihimdeki video olarak en büyük başarımdaki, yani bu benimle alakalı bir şey de değil. Göz göre göre geldi. Hatta dediğim gibi dünkü ve ondan önceki günkü videoyu, ayrıca hafta sonu gelen videoyu izleyebilirsiniz. Yani bir iki tanesi varsa yatay kalmıştır. Onun dışında hepsi efsanevi bir şekilde yükseldi. Çünkü şu an hala para yan tahtalara kaymak zorunda. Çünkü büyük hisselerde milletin parasını almak artık zor. Aşırı sert düştükleri için. Burada Garanti Factoring önermiyorum ki bundan bahsetmiştik. Niye? Çünkü aşırı sert yükseldi büyük tahta şirketi. Bir de Destek Factoring aşırı sert yükseldi. Onun dışında diğer factoring şirketleri bence hala potansiyelli. Peki factoring ne iş yapıyor? Factoring kuruluşları şirketlerin sattıkları mal ya da hizmet karşılığında oluşan alacakları üzerine alarak karşılığını nakit eder. Yani bankalara diyor ki senin elinde alacaklarından bir buçuk milyar T L borç var. Sen bana yedi yüz milyon T L'ye bunu sat yarı fiyatına, abi alamayacağım borcu ben tahsil edeyim diyor. Daha ucuz bir fiyata. Bankanın da elinde nakit para ihtiyacı oluyor. Zaten alamayacağım bu borçları ben diyor. Al senin olsun diyor factoring şirketlerine. Sistem bu. Burada çok güzel bir para dönecek gibi duruyor. C M P'den Türkiye için yıl sonu dolar ve enflasyon tahmini geldi. Burada büyüme tahmini verisini yüzde iki nokta yediye, enflasyon tahminini otuz üçe, politika faizini yüzde otuz sekiz, yani hala bir politika faizi indirimi olacağını düşünüyor. Ama bu yüzde otuz sekiz bize üç yüz elli dolar Borsa İstanbul'u göstermez. Maksimum üç yüz yirmi doları gösterir. Dolar kurunun ise kırk üç T L olacağını öngördü. Ben burada politika faizi, enflasyon kabul edilebilir ama dolar kuruna katılmıyorum. Bence dolar kuru en azından kırk dört, kırk dört, kırk dört buçuk T L civarlarına kadar çıkacak, şahsi kanaatim bu. Hemen burada dediğim gibi dolara ve altına hızlı bir şekilde bakalım. Şu anlık altın destek bölgesine geldi. Teknik olarak bu bölgeden en azından üç bin üç yüz otuz dokuz bölgesine kadar çıkması lazım. Ki daha önce belirttim, ben altını üç bin iki yüz civarlarına geleceğinde alacağımı söyledim. Ee, aldım da gram altın tarafı doların artışıyla beraber dört bin kırk iki T L civarında. Mayıs ayının sonuna kadar dört bin iki yüz T L'yi tekrardan aşacağını tahmin ediyorum. Altın sertifikası ya dün, e, söylediğim gibi dün bununla ilgili konuşmuştuk. Düştü günün sonunda. Bunun sebebi aslında piyasalar kapalıyken altında gelen düşüştü. Sabah bir pozitif açtı, sonra tekrardan aşağıya doğru indi. Altın sertifikası alınır mı? Ben altın sertifikası için özellikle bakın kırk dört nokta dört seviyesi altın sertifikasında muazzam bir alım bölgesidir. Altın sertifikasını yüz ile çarpın arkadaşlar. bir grama eşit değerini bulursunuz. Yani dört bin beş yüz T L. Ve şu vardır. Altın sertifikası kolay alınıp satıldığı için, arada bir, e, alış satış farkı olmadığı için genelde altından yüzde on daha pahalıdır. Bu normaldir. Özellikle yüzde on seviyesi, yani kırk dört kırklara falan gelirse altın sertifikasına tekrardan güçlü bir yükseliş sunabiliriz. Benim taktiğim genelde yüzde ona geldiğinde aradaki makas al, yüzde on beşe geldiğinde sat şeklinde oluyor ki bir ara yüzde yirmi civarlarına kadar geldi.
Dolar tarafı otuz sekiz elli altı seviyesine geldi. Yeni aya geldik. Ben bu ayın sonuna kadar otuz dokuz T L'ye kadar doların geleceğini şahsen düşünüyorum. Euro tarafında kırk üç seksen dört seviyesindeyiz. Burada da bir kırk dört buçukları falan görme ihtimalimiz söz konusu. Şahsi tahminim bu. Ee, gümüş tarafı otuz iki on sekiz seviyesine geldi. Önemli bir bölge. Özellikle bu otuz bir altmış dört çok iyi bir sinyaldi ama bunu kaçırdık. Ben videosunu çekemedim burada. Ben mevcut gümüş seviyesinde mantıklı buluyorum ama asıl alış bölgesi tabii ki otuz bir on yedi bölgesi diyebiliriz. Bakan Uraloğlu duyurdu. Tüm zamanların transit uçuş rekoru kırıldı. Yani, e, arkadaşlar aktarmalı olabilir. E, burada önemli bir veri bu bizim için. Bir günde bin yedi yüz yirmi dokuz transit uçuşa hizmet verdi Türk Hava Sahası. Ben bu haberi sadece aslında, e, havacılık sektörünü anlatmak için kurdum. Özellikle yaz ayları geldiğinde havacılık hisseleri şu an çok güzel bir düşüş içerisinde. Türk Hava Yolları'nda içinde olduğu bu grup çünkü çok berbat bir durumda Türk Hava Yolları şu anlık. Yaz ayları geldiğinde pozitif etkilenecektir. Bu şirketler Pegasus güzel bir kar bekliyoruz. Ee, Türk Hava Yolları artışı bekleniyor. T A V Havalimanları ve ayrıca Çelebi tarafında özellikle Haziran ayından sonra güzel artışlar beklediğimi söyleyebilirim. yüzde kırk yüzde elli getiri ihtimalleri söz konusu yılın sonuna kadar ki altı ay içerisinde yedi ay içerisinde yüzde kırk getiri gayet mevduatın da üzerinde, enflasyonun da üzerinde efsanevi bir getiri demek. Diğer haberlerimizde savunma ve havacılık ihracatında yeni rekor geldi. yüzde elli dört civarında bir artış geldi. Ki benim Türkiye'de en beğendiğim sektördür. Yani, e, Aselsan haricinde diğer şirketler değil, bakın sektör diyorum yani Baykar falan aslında. Ha, Bayraktar falan bunlar çok iyi bence de. Onlar borsaya açık değil tabii ki veya işte Havelsan falan. Bir Aselsan açık burada ki o da fazla yükseldi ama dediğim gibi savunma sektörü yatırımları uzun vadede size kazandırmaya devam edecektir. Mesela Aselsan bugün düştü, normal yüz yirmi beş T L kartına inme ihtimali söz konusu. yüz yirmi T L'nin altına ineceğini zannetmiyorum. Şu anki düşüşler gayet sağlıklı. Ama diğer savunma hisselerinde özellikle bir yıl ve üzeri yatırımlarda kazandırma ihtimali oldukça yüksek. Aselsan tarafı yüz yirmi T L'ye gelirse de tekrardan alım ihtimali söz konusu. Orada da bir yılın üzerinde kazanç sağlarsınız yüz yirmi T L'ye gelirse. Ben sadece kısa vadeli önermiyorum çünkü çok sert arttı. Kazandık, Allah bereket versin ama ben mesela yüz yirmi iki T L'de en son satışımı yaptım. En son satıştan bahsediyorum. yüz otuzlar efendim benim elimde Aselsan yoktu mesela. Yani bu hissenin ederi şu an yüz yirmi T L civarında, daha fazlasına etmez kısa vadeli grafiklerde. Yıl sonları yüz altmış T L'ye falan gelir yüksek ihtimal. iki yüz altmış T L'ye gelecekse yüz yirmi T L alımlar çok da mantıksız değil. Ee, bunun dışında başlıkta yazan bir konu, bu hisselerde büyük yükseliş geldi. Gerçekten geldi. Özellikle dediğim gibi son üç videomu burada değinmek istiyorum. Son üç video, hatta yakın tarihteki dünkü ve ondan önceki videolarda da gayet güzel getirileri anlattık. Buradaki neredeyse tüm hisselerimizde önemli yükselişler geldi. Ben bu konuya bir kez daha değinmek istiyorum. Arkadaşlar bu dönemde para yan tahtalara kayacak. Mesela anlattıklarımızdan N T Gaz, Rutalp olabilir. Bu ikisinden de bahsettik. Binho'dan bahsettik. Daha dün bahsettik. Bu da Rutalp'tan da dün bahsetmiştik.
Ya bunun dışında Oba Makarna yani fena değil ama çok sert arttı son dönemlerde. Ee, bunun dışında diğer şirketlerimize baktığımızda bakın hep yan tahtalar. Tavana giden hisselere bakarsanız hiç böyle sağlam bir BIST otuz şirketini göremezsiniz burada. İşte B N Taş'tan bahsettik yine dün, e, bunu konuşmuştuk. Bin bin beni şaşırttı burada, e, baktığımızda. Litfa yine factoring olarak önemliydi buradaki diğer hisselerimizden. Aşağılara indiğimizde Goodies hakkında konuşmuştuk. Ulufa hakkında konuştuk. Yani bakarsanız birçok yan tahta hissesine para girişi devam ediyor. Bir burada Pegasus var büyük şirketlerden ki o da doksan yedinci sırada. O ilk doksan altı ise yan tahta şirketi diyebiliriz. Hala belli bir süre ben paranın yan tahtaları geleceğini ve özellikle trade işlemlerinizle, yatırım işlemlerinizle küçük hisseler devam ettirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir ki ben de videolarımı bunlara göre çekeceğim bu dönemlerde. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl üyesi olabilirsiniz. Bana çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Biraz ekonomi haberlerine geçelim. Çok fazla borsa konuştuk ki söylemiştim birçok video aynı videoda konuşacağız diye, mutlaka sonuna kadar izleyin diye. Merkez Bankası rezervleri on bir ayın en düşük seviyesine doğru geldi. Hala Merkez Bankası rezervlerinde büyük erime devam ediyor. Bu da doların ilerleyen dönemlerde o kırk üç T L yerine kırk dört kırk beş T L'ye gelmesine sebebiyet verecektir. Benim tezim aslında C P'ye göre arkadaşlar bu. Ee, bunun dışında dış ticaret açığı Nisan'da yüzde yirmi bir nokta yedi az-, e, arttı pardon. Bu da bizim yine ekonomimiz için, e, e, arkadaşlar şu an hala durumların kötü olduğunu göstermeye devam ediyor. Nisan ayında ithalatın yüzde on iki nokta dokuz artışla otuz üç milyar dolar olduğunu açıklayan Bolat, Nisan'da dış ticaret açığı yüzde yirmi bir nokta yedi artışla on iki milyar dolar oldu. dört aylık açık ise otuz dört buçuk milyar doları buldu söylemini yaptı. Durumlar şu anlık hala pek iyi değil. Diğer haberlerimizde ise Yunanistan-Türkiye gerilimi söz konusu, enerji, e, sektöründe özellikle bu haberler Borsa İstanbul'u birazcık negatif etkileyebilir. Çünkü soru geldi, bununla ilgili açıklamak istedim. Ama öyle endeksi büyük çakacak bir etki değil tabii Yunanistan krizi. Buraya Amerika girerse bizim sıkıntımız olur. Yoksa Yunanistan Türkiye ekonomisi için hiçbir şey ifade etmiyor. AK Partili Zeybekçi'den arkadaşlar, AK Parti ekonomi işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı burada Nihat Zeybekçi. Ki benim de eleştirdiğim bir konuydu. Yani AK Parti'nin hükümet tarafından birinin bunu farkına varması da önemli bir haber. TÜSİAD Başkanı'nın mevcut bir şekilde ifadeye götürülmesi şık değildir dedi. Dediğim gibi özel, bu özel dünyadaki yatırımcılar açısından büyük bir negatif etki yarattı. Bence Borsa İstanbul'un düşüş sebeplerinin birkaçı da bu TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın gözaltı şekliyle alakalıydı bakın. Yani soruşturma veya gözaltına alınması bu hukukun yapacağı bir şey. Ama gözaltına alınma şekli kesinlikle şık değildi ki yabancı yatırımcısı açısından da TÜSİAD Başkanı bile tutuklanabiliyorsa veya işte böyle götürülebiliyorsa Diğer ekonomilere veya işte buradaki şirketlerin sahiplerine neler olur deyip parayı bizden çıkardı. Bunu da dediğim gibi direkt hükümetten birinden duymak da güzel oldu. Ee, şimdi işbirliğimizden bahsedelim arkadaşlar. Burada biliyorsunuz ki Piapiri ile bir işbirliğimiz söz konusu. Bu dönemlerde ne dedik? Alt tahtalar dedik, yan hisseler dedik, al satlar dedik. Piapiri de bunun için gayet güzel bir uygulama. İçerisinde al sinyalleri, sat sinyalleri var. Özellikle en sevdiğim kısmı şu. Hem doğru yaptığı işlemleri veriyorlar, hem yanlış yaptığı işlemleri veriyorlar. Kimse yüzde yüz doğru yapamaz. Sen yüzde yüz doğru yapsan bana bir yıl verin, ben Türkiye'nin en zengin insanını bırakın. Amerika'da böyle milyarderlerden biri olurdum. Trilyona yakın servetim olurdu. yüzde yüz doğru trade yapabilsem. Bu imkansız. Ama çoğu aracı kurum bunu vermiyor maalesef ve sadece doğru yaptığı işlemleri gösteriyorlar. Piapiri tarafında bu şeffaflık önemli. Girersin, bakarsın, kayıt olursun. İşlemleri seversen yaparsın, sevmezsen yapmazsın. Bu sana kalmış. Bunun dışında kayıt olduğunuzda sizlere ücretsiz bir teknik analiz eğitimi de sunuluyor. Açıklama kısmındaki formu doldurursanız işte telefon numarası, mail falan mesai saatleri içerisinde sizleri arayacaklardır. Bence en azından içindeki özellikleri kullanmak için gayet iyi. Ayrıca on binde iki gibi bankalara göre aşırı aşırı ucuz. Bazılarının onda bir oranında bir komisyon oranında sizler için veriliyor. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız. Neyse, biraz da aslında endeks tarafına geçelim. Önce BIST yüz tarafıyla başlayalım. sıfır nokta doksan sekizlik bir artış oldu. Tam destek bölgesinden bakın. Tam buradaki dokuz bin altmış altı bölgesinden yükseliş geldi. Ki bizim de tahminlerimiz bu yöndeydi açıkçası. Şu anlık teknik olarak açıkçası yükseliş sinyali veriliyor. Ama ve lakin yine başlıkta yazan bir diğer konuya geldik. Son üç gün. Ne bu son üç gün? Gelecek haftaya geldiğimizde pazartesi günü. Ee, işte bu resmi tatili atlatalım. Bunlar bizim alakalı değil. Bizim için ne var? TÜFE verisi arkadaşlar. Tüketici fiyat endeksi verisi açıklanacak. Burada yıllık bazda ve aylık bazda tahminleri görelim. Özellikle aylık bazdaki tahmin yüzde üç civarında. Pardon, beklenti üç nokta bir civarında. Geçen dönem üç civarında. Geçen ay çok güzel bir enflasyon gelmişti. Açıklanan enflasyon gayet iyiydi. Bununla ilgili bir sürü tartışma var işte, doğru doğru değil. Bu bizi ilgilendirmiyor. Borsa yatırımcısı için açıklanan enflasyon kısa vadeli etki olarak önemlidir. O ayrı bir konu. Bunun dışında yıllık verilere baktığımızda ise yüzde otuz sekiz civarında olmasını bekleniyor. yüzde otuz sekizin altında, yani aylık olarak yüzde üç nokta birin altında bir enflasyon verisini biz bir Nisan ayı enflasyonunu görürsek Borsa İstanbul tarafı gerçekten tekniklerin de izin verdiği gibi tekrardan dokuz bin üç yüz kırk civarına doğru çıkar. Çok kötü böyle yüzde dörtlerde falan bir enflasyon geldi. O zaman biz tekrardan dokuz bin altmışlara doğru, dokuz bin ellilere doğru yolumuzu alırız. Ama dediğim gibi teknikler genel olarak yukarı yönlü bir sinyal veriyor. En azından iki yüz otuz sekiz doların üzerine çıkacağını şahsen söylüyor.
Ki aslında Borsa İstanbul'un düşüşünü bazıları aa dokuz bin beş yüzden dokuz bin yüze düştü. Yani bu çok iyimser bir tahmin. Borsa İstanbul'un düşüşü çok daha sert aslında. Yani dolar bazında düşmeye devam ederken dolar kuru kendi başına arttığı için aslında T L bazlı endeks daha yüksek kalıyor. Yoksa Borsa İstanbul'da yüzdelik düşüş dolar bazında çok daha sert. Biz dolar arttığı için aynı zamanda sanki az bir yükseliş oluyormuş gibi hissediyoruz ama yüzde beşlerden falan çok daha sert bir yükseliş yaşıyoruz şu anlık. Ee, genel olarak BIST yüz tahminim bu şekilde ki haftaya tekrardan konuşuruz. Bunlar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, baktığımızda hangi hisseler yükseldi? BİM, Türk Hava Yolları, Ereğli, Akbank, Pegasus, Migros, Sabancı, Emlak Konut ve Yapı Kredi bizi yükseltirken Aselsan bizi en çok düşüren hisseydi. Ardından Sasa, Astor, Turkcell ve Enka geldi. Genel olarak yüksek kalan şirketler mesela Aselsan, Sasa tarafında veya Enka tarafında düşüşleri gördük. Astor bilanço sebebiyle düştü. Turkcell de yine e, bilançoları sebebiyle bir düşüş yaşadı. E, bunun dışında buradaki hisselere baktıktan sonra son olarak aracı kurum dağılımına geçelim. Büyük BOFA operasyon dememin sebebi yine başlıktaki bir diğer konu buydu. Geçen hafta sattı, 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 sattı. Ne yaptı bizim varlık fonumuz? Yukarı tutmaya çalıştı. Varlık fonuna kilitledi tüm malları. Hatta şöyle grafiklerden bakalım. Özellikle son üç günün verisine şöyle bir bakmak istiyorum. Ee, ziraat yatırım bakın toplamaya çalışırken Bank of iki nokta yedi milyar T L sattı. Hatta bakın onu da bırakalım. Yani şu e, son iki günde saymazsak bu hafta e, şu son haftaya da bakalım bak yirmi bir ve yirmi beş arasında Bank of tarafında arkadaşlar genel olarak bir hafta al, bir hafta sat. Sonra şimdi ne yapıyor tekrardan iki Mayıs tarihinde tekrar al. Şimdi dokuz bin altı yüze geldiğinde endeks tekrardan ne yapacak? Tekrar satacak. Alın size büyük BOFA operasyonu. Adamlar resmen bizim üzerimizden milyar milyar T L para kazanıyor. Türk Hava Yolları, BİM, Pegasus, Emlak Konut, Akbank ve Sabancı alırken Aselsan, Tofaş, Uşak, Vişne, Enka ve Oyak C satmış. Genel olarak yükselttiği şirketler tarafında satış var. Bank of America pazartesi günde alış tarafında olursa dokuz bin üç yüz kırkın üzerine dokuz bin beş yüz lira kadar potansiyelimiz oluşur. Bank of America operasyonuna devam eder diyebiliriz ki bununla ilgili ayrıca özel bir videoyu hafta sonu sizlerle paylaşacağım. O yüzden burada fazla girmek istemiyorum. Büyük BOFA operasyonunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Yoksa bu video aşırı uzun olacak tek tek bahsetmeye kalkarsam. Türk Hava Yolları tarafı destek bölgesi iki yüz seksen dörtten yükseldi ama hangi destekten? Abi üç yüz T L de destekti. iki yüz doksan yedi de destekti. üç yüz üç de destekti. <clears throat> Önce destekleri kıra kıra indi. En dip desteğinden bizim de, yani benim en dip dediğim bölgeden yükseldi. Yoksa önünde hani bir sürü destek bölgesi vardı. Şu anki teknik grafikler üç yüz üç T L'ye kadar yükseleceğini söylüyor. Dediğim gibi katıl Telegram'da da bundan bahsetmiştim. Alım sinyali gelen şirketlerden bir tanesi üç yüz üç T L'ye kadar yükseliş sinyali verilmiş.
Kim almış peki? Ha, BOFA almış, iş almış. Alın size büyük BOFA operasyonu. Sattı, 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 sattı. Hatta şöyle göstereyim yine sizlere, grafikler daha aklınızda kalsın diye. dört nokta dokuz milyon lot satmış. Haftanın ilk üç günü. Abi bir Mayıs haricinde. Ee, sonra ne yaptı? Abi bir nokta üç milyon lotunu bir günde geri aldı. Cebe oh mis gibi parayı attı. Tüpraş tarafı yüz yirmi dört nokta sekiz T L civarına geldi. Bu, e, Akdeniz krizi, Yunan krizi birazcık negatif etkiliyor. Ama hala ben yüz yirmi beş T L civarına kadar potansiyel olduğunu zaten belirtmiştim. Hala da yüz, ben yüz yirmi beşte arttırıyorum bu arada. yüz yirmi yedi T L civarı, yüz yirmi sekiz T L civarına kadar potansiyeli olduğunu düşünüyorum. İş H S B C alırken diğer yüzde yirmi altılık payın genel olarak satışı söz konusu. Astor'lu uyarımı çok defa yaptım, artık bunu da dinlemediyseniz benim yapabileceğim bir şey yok. Dilinde tüy bitti, kimse de anlatmadın diyemez. yüz ikiyi bekle, yüz ikiyi bekle, yüz ikiyi bekle, yüz ikinin kırılmasını bekle. iki gün üzerine kalıcılık sağlamasını bekle diye ben her video konuştum. Pazartesi, salı, çarşamba herhangi bir gün açabilirsiniz. Ben hatta onu da bırakın, geçen hafta cumayı da aç. Her gün ben bu hisse hakkında konuştum. yüz ikiyi kırmasını bekle diye. Kıramadı ve düşüşünü sağladı. Şu anlık yükseliş sinyali doksan beş on beş bölgesinde. Info ziraat alırken diğer yüzde yirmi dokuzluk pay alırken Q N B ve Gedik'in sattığını görebiliyoruz. Aselsan tarafı çok sert düşüş yaşamaz bence çünkü, e, Kaufman güzel yükseldi. yüz yirmi altı nokta dokuz, yüz yirmi beş buçuklara kadar düşüş bölgesi var. Ben yüz yirmi beş buçuk demeyi tercih ediyorum daha alt bölge olduğu için. Ardından tekrardan yatay seyre bağlayacağı hakkında şahsi kanaatim var. <clears throat> Diğer yüzde kırk ikilik pay almış genel olarak iş ve B O F tarafında ise büyük satışlar vardı. Yanlış yere açtık. BİM beni şaşırttı açıkçası. BİM'den böyle bir atak beklemiyordum. Tekrardan dört yüz yetmiş T L civarına geldi. Teknik olarak burada yatay seyre bağlaması lazım bak. Çünkü hem Kaufman hem üst Bollinger var, band var. Benim dediğim gibi bugün tahmin edemediğim ve hiç böyle bir artış beklemediğim şirketlerden biriydi. BOFA sağ olsun güzel bir etki yarattı BİM tarafında. Yani BİM tarafında şunu söyleyebilirim. Teknik şu an çok bir şey söyleyemiyorum teknik hakkında. Net bir bilgim yok. Açıkça dürüstçe konuşayım. Sadece geçmişten beri yaptığım şu, yorum şu. BİM'in BIST otuzun en sağlam kağıtlarından biri olduğu ve yıl sonuna kadar biriktirilirse güzel bir kar verici. Bence altı yüz elli yedi yüz T L civarına doğru çıkacaktır. Bu da hem mevduat faizinin, yani son sekiz aya baktığımızda hem de enflasyonun üzerinde bir kar demektir. Ben hala dediğim gibi BİM tarafında güzel getiriler bekliyorum. Çünkü çok stabil bir şirket. Öyle yani büyük dalgalanmaları söz konusu değil. Bilançoları öyle berbat durumda değil. Şu anlık yatırım için iyi bir durumda ama mesela bak yatırım önermem genelde ama bu da trade konusunda bence sıkıntılı bir hisse. BİM tarafında çok fazla trade yapılmaz. Bulaşmayın, alacaksınız, yatırım şeklinde alabilirsiniz BİM tarafında.
Ee, kim almış? Bakın Bank of America yüzde elli bir, A K yüzde otuz dört alırken diğer yüzde elli beş payın sattığını görebiliyoruz. Ee, M I A Teknoloji tarafında otuz dört seksen dört civarındayız. Bekleme bölgesindeyiz. Ya buradaki otuz bir otuzda alacağız veya tekrardan otuz altı altmış dördü kırmasını bekleyeceğiz. Bunun dışında yatay seyir sinyali söz konusu. İş, yatırım, finansman ve diğer yüzde yirmi yedi pay alırken Deniz Oyak tarafında satış söz konusu. Sasa Polyester hala yatay seyir sinyalinde kalmaya devam ediyor. Alış için doğru bir nokta değil. Şu an hala bekleme noktasında diyebiliriz. Ama e, Kaufman'ın anlayacağımız kadarıyla dört T L'nin altına sert bir kırılım yapmayacak. Belli bir süre daha burada bizi bekleyecek. İş tarafı yüzde kırk beş oranında alırken A bir Oyak BOFA tarafında ise satışlar söz konusu. Ereğli Demir Çelik yirmi üç kırk dört lira geldi. Buradaki üst Bollinger'ı kırdı. Benim beklentimin üzerine bir artış yine Ereğli tarafında. Yani burada şu anlık yirmi üç yetmiş dört direnci var. yirmi üç yetmiş dört direncini deyip sekme ihtimali çok kuvvetli. Ki bu direnci kırarsa yüksek ihtimal yirmi beş yetmiş ikiye doğru yol alır. Ama de önce direnci bekleyin derim. Direnç bölgesinde böyle oyalanırsa veya aşağı düşme yaparsa direktmen satış yapmanız lazım Ereğli tarafında. BOFA Yapı Kredi alırken Burç satmış ve diğer yüzde yirmi sekizlik pay satmış. Koç Holding tarafı ise yüz otuz sekiz nokta dört seviyesinde. Alış bölgesi yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz. Bence yani sabah açtığı ve alış bölgesi için uygundu. Şu an Koç Holding yani burada bir yüz kırk beş T L civarına kadar pozitif yükseliş sinyali veriyor. Ama daha önce de biz bundan kar elde ettik. Ben bir yüz, yüz kırkta aldım ve burada yüz ellide sattığımız oldu. O kadar sert hızlı bir artışı beklemiyorum. Yani birkaç gün içerisinde hani yüzde onlara, yüzde sekizlere varan bir artış yapmıştık. Güzel de para kazanmıştık burada. Bu kadar sert olacağını, bu kadar sert para yatırmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yine BOFA'nın aldığı bir hisse konumunda. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam arkadaşlar videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.